Selam kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir vlog çekiyorum. Şu anda M R e, A V M'ye gidiyorum, alışveriş merkezine. Orada alışveriş yapacağım. Hem set için hem de kendi e, gardırobum için alışveriş yapacağım. Oo, çok güzel. Çok büyük Intex e, indirimleri oluyormuş. Pull and Bear'da, Bershka'da, H and M'de vesaire galiba. Bu kışlık şeyleri indirime çıkarıyorlarmış galiba yeni sezon için. yüzde yetmişe varan indirimler varmış. Onlara da bakmış olacağım. Ee, o yüzden bir vlog çekmek istedim ve sushi yiyeceğim bugün. Çünkü çok canım sushi çekiyor birkaç gündür. Hazır M R'daki sushi koda güzelken oradan sushi yiyeceğim. Şimdi yoldayız ve gidiyoruz. Varınca tekrardan çekeceğim. Evet, şimdi A V M'ye geldik. Işıl ışıl her yer çok güzel. Bu da kombinim. Kombinimi de böyle göstermiş olayım. Ee, şimdi Bershka'ya gidiyoruz. Ee, inşallah güzel bir şeyler bulurum. Çünkü daha önce geldiğimde M R'da hiçbir şey yoktu. Ama bugün umutluyum. İnşallah bir şeyler vardır. Çok heyecanlı bir şekilde şu an Bershka'ya doğru yürüyorum. Evet.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face.
Oha, çok
Work a job every day till your dreams fade away.
her şey o kadar ucuz ki kafayı yemiş durumdayım yani.
Like a card, never change, play the game that we say.
Çok güzel şeyler var ve hepsi indirimde.
I need a break.
Yani ama çok küçük beden.
Çok acayip saldırdın Ecrin. <laughs> Kabin yok mu, şey yaparız deneriz.
Kabine gireceğiz zaten de. Onlar çok küçük beden. Allah kahretsin ya.
Hiç küçük durmuyor ama.
on on iki yaş anne. on on iki yaş.
Kaç yaş?
on on iki yaş.
Alttakiler?
Aşırı kısa olur bunlar.
Elindekileri bana ver istersen, rahat ver.
O bu da
Yazlık ama bunlar. Küçüklere baktın mı?
zaten önemli değil, çok ucuz.
Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that.
Crop beyaz ihtiyacım vardı.
I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I
Tam burası bitti. Ama sadece daha burası var.
<laughs>
mess with I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of a gun.
Sence almalı mıyım böyle bir şey?
'Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide 'cause you ain't worth it.
Dizi için böyle şeyler almam lazım, böyle kotlar.
Bedenine baktın mı?
Baktım medium. Bilerek biraz
Medium büyük olur Ecrin.
Hayır, medium büyük olmaz. Bu oversize bir şey. Arkadaşlar o kadar güzel şeyler var ki.
Ömrüm boyu bir daha bu fiyata Bershka'dan bir şey bulamam. Arkadaşlar şu an o kadar fazla şey bulduk ki hepsini e, sıra sıra deneyeceğim şimdi. Şu an böyle bir e, kot buldum. <laughs> Annem de burada beni bekliyor. Üstüne de böyle bir e, kot e, crop buldum. O kadar güzel ki. Bir tek boyu çok uzun, onu da keserim. Ya, o kadar güzel ki. Bu bir tanesi yüz elli lira. Toplam şu ikisi üç yüz lira ve o kadar ucuz ki.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life
Arkadaşlar şimdi Bershka'dan çıktım ve bin beş yüz T L'ye bir sürü şey aldım. Hani aklınıza gelebilecek her şeyi aldım. Çok güzel şeyler aldım. Eve gidince hepsini teker teker göstereceğim. Şu an yürüyemiyorum. Çok ağırlar. Big Chef'e gidiyoruz galiba şimdi de.
Aynen. Onu bulmam.
Big Chef, let's go. Hadi Bershka. Şimdi Zara'dayız. Buradan bir tane kazak beğenmiştim birkaç hafta önce. Ee, onu almaya geldik. Onu aldık daha doğrusu. iki yüz yetmiş lira gibi bir fiyatı var galiba. Kazak değil aslında, uzun kollu bir şey. Hiç uzun kollu sweatshirt dışında bir şeyim olmadığı için aldım yani.
Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Arkadaşlar Victoria's Secret'tan çıkıyorum. Biraz üzgünüm çünkü burada da dokuz yüz yirmi bir lira harcadım. Biraz fazla para harcamış oldum ama her şey o kadar ucuz ki gerçekten bunları indirimsiz alsaydım, yani aldığım her şey indirimden, bir tek Zara'dan aldığım kazak indirimde değil. Onun dışındaki her şey indirimde ve indirimde olmayan bir şey almadım. Ve şu an bunları indirim olmasaydı alsaydım üç bin lira tutardı. üç, üç buçuk tutardı. Şu an iki bin lira falan kaç?
iki bin beş yüz lira dedik. yüzde elli indirim vardı dokuz yüz lirada. bin sekiz yüz yapar. Ee, bin beş yüz lirada da neredeyse yüzde elli vardı.
Evet. Oh, beş bin liraya çıkıyormuşuz indirim olmasaydı. Evet, en az dört beş bin liraya alacağımız şeyi iki buçuğa aldık. O yüzden yine de mutluyum. Eve gidince her şeyi çekeceğim. Bayağı bu videonun adını da dev alışveriş vlog koyacağım galiba. Çünkü ilk defa bu kadar topluca almış olabilirim. Şimdi e, Bershka poşetlerim geliyor. Bence artık hani alışverişi bitirelim burada çünkü yeter yani. Gerek yok Pull and Bear'a.
O zaman yukarı çıkalım.
E, poşetlerimiz?
Tamam, oraya gideceğiz zaten şeye.
Ha tamam. O zaman biz şimdi Sushi'ye gideceğiz e, ve sushi yiyeceğiz çünkü çok acıktık. Annem sushi yemek istemiyor. Anne sen ne yiyeceksin bu arada?
Ben aç kalacağım.
Sen, sen bir şey bul orada kendine. Mantı var, şey var.
Yok, ben seni yedireceğim de ondan sonra aşağıdan bir şeyler alırım.
Olmadı sushi'mi hemen hızlıca yeriz, sonra senin şeyini hallederiz. İstiyorsan ben de sushi yemeyeyim.
Yok yok.
Dayanamayacaksan açlığa.
Yok, dayanırım.
Annem beni şımartıyor bugün, moralim bozuk. <laughs>
Yeter ki sen aç kalma şey.
Tamam, okey. Şimdi sushi yemeye gidiyoruz. Ay bu arada bugünkü makyajımı o kadar çok beğendim ki A V M'de maskesiz dolaşıyorum. Herkes güzel makyajımı görsün diye, haha. Şaka yapıyorum. Şimdi Sushiko'ya geldik. Çok aç olduğum için bento menü üç söyledim. Bu arada aşırı zam gelmiş. <laughs> Ama yani e, yüz elli lira galiba menü ve içinde on iki tane sushi var. Bir tane yosun var. Ben yosun çok severim bu arada. Ya asla dokunamam mesela denizdeyken ama yemeği çok severim. O yüzden öyle soya sosu döktüm masaya.
Götüreceğim oraya. Belki öyle alt yüzden üst onlardan falan alırsın. He?
Bunlar da aldığım şeyler. Burada başka Zara var. Burada da pinkler var. Yalnız pink'e çok ayıp bir şey fark ettim. Bana sale yazılı şey verdiler. Ben dedim ki neden sale yazılı poşet veriyorsunuz? Pink poşet vermiyorsunuz? Dediler ki indirimden alınınca böyle veriyorum. Ne alaka?
Ay çok çok. Yani şey dedim işte, bugün aldıklarımı getirdim.
Gerçekten çok garip şeyler var. Tuhaf. Weird. Arkadaşlar bu yosun neymiş, fasulyeymiş artık yani bilmiyorum yer miyim ama bu şekilde şu an menümüz çok güzel. Arkadaşlar şimdi Gratis'ten de bir şeyler aldım ve alışverişim bitti diyebiliriz. Ee, zaten ellerim kollarım her yerim doldu. Eve gittiğimizde size bütün aldığım her şeyi göstereceğim. Şimdi artık yavaştan eve gidiyoruz çünkü saat çok geç oldu. Saat yedi galiba. <laughs> O yüzden artık dönmemiz gerekiyor. Bu şekilde günü bitirmiş olduk. Tabii daha aldıklarımı göstereceğim. Evet. Evet, şimdi eve geldik ve size aldıklarımı göstereceğim ve çok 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 mutluyum. Çünkü gerçekten hayatımda yaptığım en güzel alışveriş olabilir. Ben alışverişte en sevdiğim şey ucuza bir şey almaktır, indirimden bir şey almaktır. Çünkü çok mutlu edici bir şey bence. O yüzden ama alışveriş beni çok mutlu ediyor şu an. <laughs> Yüzümden anlıyorsunuz. Salak gibi gülüyorum. Neyse. Şu an aldıklarımı göstereceğim. Çok güzel şeyler aldım. Eğer Bershka'yı çok pahalı buluyorsanız kesinlikle şu an yüzde yetmiş indirim varken gitmeniz gerekiyor. Çok ucuza. yüz elli liraya kot pantolon aldım. yüz elli liraya Ace Waikiki'de bile kot pantolon yok. Hani o yüzden pazarda bile yoktur. O yüzden ya çok ucuz yüz elli lira. Hani diğer markalara göre aşırı ucuz. Ve Bershka, yani Bershka'yı biliyorsunuz yani genel olarak diğer markalara göre bir tık daha pahalı. Zara'da da çok indirim vardı ama Zara'daki indirimi ben beğenmedim açıkçası. Çok bir şey yoktu. Ee, çok Zara'yı çok yağmalamışlar. O yüzden indirimden bir şey bulamadım Zara'da. İndirimsiz bir şey aldım o yüzden. Şimdi alışveriş poşetlerini göstereceğim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Poşetler bu şekilde. Evet, bu arada odada anneannem de var. Yani ona anlatır gibi anlatacağım biraz da. <laughs> Değil mi anneanne? Biraz geri çekeyim. Ay kuşum korktu. Tamam, kuşum korkmasın. Evet, poşetlerimiz bu şekilde. Önce bu poşette benim bugün takıp sonra çıkardığım şapkam var. Ve burada hediye paketleri var çünkü iki tane arkadaşımın doğum günü. Bir tanesi Arda, bir tanesi Beren. Arda'nın hediyesini göstereceğim zaten çünkü bu vlogu izlediğinde çoktan doğum günü olmuş olur. İki gün sonra doğum günü. Beren'in de yarın. <laughs> Yani bir şöyle Cuma Beren'in, Pazar Arda'nın doğum günü. Gerçekten çok yorucu. <laughs> İki çok yakın arkadaşıma hediye bulmak zorunda kaldım. Önce büyük poşeti döküyoruz. Evet. Bir tane daha başka poşeti var. Bunu da dökeceğim ama bunun içinde kozmetik ürünleri de var, gratis'ten aldım. O yüzden şimdilik bu burada dursun ama kamera açısını çok beğenemedim ya. Evet, şu an daha iyi galiba. <laughs> Görüyorsunuz. Şimdi evet, başlıyoruz. Öncelikle iki yüz elli liraya görmüştüm. Bunu gerçekten iki yüz elli liraya. Bu arada bazen indirimlerde şey yapıyorlar. Koyuyorlar indirime. Sonra alt etiketi bir çıkarıyorsun. Aslında sadece on lira indirime girmiş ama sanki yüz lira girmiş gibi gösteriyorlar. Şimdi anneannemle bakışıyoruz. Ama gerçekten Bershka gibi markalar gerçekten indirim yapıyor. Yani o, o tarz markalar yalan söylemediği için güvenebilirsiniz. Gerçekten yani yüzde elli, yüzde yetmiş indirim vardı. Şimdi başlıyoruz. Bu çantaya gerçekten kalbimi bıraktım. Aşık oldum, bittim, öldüm. Bir çantayla evlenebilecek olsam büyük ihtimalle bu o olurdu. Çünkü hani şu kumaşa ve modeline bakın. Tam benim istediğim ve sevdiğim tarz. Bunu bir kere daha görmüştüm ama iki yüz elli lira diye almamıştım galiba. Ya da o gün vaktim yoktu. İyi ki almamışım çünkü iki yüz elli liradan şimdi size söylüyorum yüz yirmi liraya düşmüş. Tam yüzde elli, yüzde elli beş indirime girmiş yani. Çok uygun. İçi de bu şekilde. Hani gerçekten bayıldım. Parasını yüzde yüz hak ediyor. iki yüz elliyi de hak ediyor bence. iki yüz elli de verirdim indirimde olmasaydı. Mükemmel. Şu aldığım kolyelere geçelim. Ee, elli liraya düştü diye <laughs> aldım açıkçası bu kolyeleri. Çünkü kolye sıkıntım var. Gerçekten çok az kolyem var ve bunlar gümüş kolyeleri böyle görünce özellikle şu üzerinde Angelic yazanı çok beğendim. Bu böyle elli lira. Bir tane böyle var. Bir tane, bu arada ojem çıkmış. Bir tane böyle var. Özellikle bunu çok beğendim. Bunlar da idare eder. Bu biraz keko şeyi gibi, zinciri gibi. Bunlar da biraz keko zinciri gibi ama takılır yani. İnşallah şuradan İnşallah şuradan düzgün çıkar. Neyse. Evet. Takılar bu kadardı galiba. Bakayım bu ne? Ha. Evet. Şimdi küçükten başlıyorum. Öncelikle kırk liraya, doksan liradan kırk liraya düşmüş böyle bir beyaz bir crop aldım. Ee, beyaz bir tane daha crop'um vardı ama o artık eskidi, bir leke, bir de leke yaptım. O yüzden kırk liraya hem de çok ucuzdu, aldım o yüzden. Ama bu biraz daha kremimsiymiş. Olsun, daha güzel. Bershka'nın kumaşları bu arada gerçekten bayağı kaliteli. Sonra bir tane kolej ceket aldım. Ya aslında kolej ceketi sayılır mı bilmiyorum. Ama o, o kadar hoşuma gitti ki bu. Hani öldüm bittim.
Bunu beş yüz elli liraya aldım. Ya biraz pahalı. Şu an anneanne bana öyle bakma. Gülme oradan. Anneannem ağlıyor şu an. Anneanne hep böyle. Gerçekten on sene önceki gibi değil. Evet, ceketim. Ceketim bu şekilde. Çok ya o kadar beğendim ki bu ceketi. Bu arada bu medium. Kalıpları küçük. Haberiniz olsun. İnternetten falan alacaksanız kesinlikle large falan alın ya da medium alın. Yani benim boyum bir altmış, yine de medium aldım yani. Çok küçük kalıpları var. Ve o kadar oversize değil. Bu crop'un üstüne çok güzel olur mesela. Böyle. Tamam, çok heyecan yaptım. Bu kara ceket böyleydi. Bayıldım. Bunu ben Pinterest'te çok çok eskiden görmüştüm. Sonra Bershka kıskanmış, Pinterest'te görüp yaptırmış galiba. Yani çok değişik abi, anladınız mı? Ben değişik şeylere bayılırım. Bu da yani her mağazada olmayan bir şeye benziyordu. O yüzden aldım. Sonra Beren'in hediyesi var. Bunun hediyenin fiyatı söylenmez. O yüzden bu fiyatı söylemeyeceğim. Etiketini koparıyorum. Atayım şuraya. Evet. Beren'in hediyesi bu arkadaşlar. Böyle bir sweatshirt. Ben çok beğeneceğini düşünüyorum. Çünkü Bershka'yı bayağı beğendiğini, beğeniyor diye hatırlıyorum. O yüzden böyle bir okullu mu? Böyle değişik bir şey. Ama ben çok beğeneceğini düşünüyorum. İnşallah beğenir. Beğenmezsen beğenme. Beğeneceksin bence Berencim. Anneanne gülme. <laughs> Neden gülüyorsun anneanne?
Beğenmesen.
E beğenmezse beğenmesin. O kadar güzel şey aldım. Beğeneceğini düşünüyorum. Beğenmezse beğenmesin dedim. Gülüyor kadın orada bana. Tövbe yarabbim. Sonra bir tane kot pantolon aldım ama o kadar ucuz ki. yüz elli lira ve normalde dört yüz liraymış bu kot ve yeni sezon. Eski sezon da değil. Yeni sezon ve yüz elli lira. Ne kadar ucuz olduğunu anlatamam. Ve krem rengi ve kargo. Çok güzel bir kot. Böyle bir de bir zinciri var. Bu zincir kullanacağımı çok düşünmüyorum. Büyük ihtimal çıkarırım. Keko duruyor. Ama yine de çok güzel. Aşkım bebeğim bir tanem yani. Zinciri olmasa dört dörtlük şey. Zincir de kolayca çıkıyor yani, sorun değil. Mükemmel bir kot. Bunu da attım kenara. Aslında kendime almıştım ama sonra Hüseyin'e hiçbir şey almadım. Üzülmesin, ağlamasın diye Hüseyin'e hediye etmeye karar verdim. Zaten bunu erkek reyonundan buldum. Yani bu kadar da çirkefim. Nereden bulursam alıyorum. Anneanne gülme gülme. Niye gülüyorsun bana?
Çok tatlısın.
Evet. Sonra Hüseyin'e acıyarak hediye ettiğim bu sweatshirt'ü son kere bakıyoruz. Ve sonra Hüseyin'e vereceğim. Ama Hüseyin'den sonra geri çalıp giyeceğim. Bu da aramızda kalsın. Evet, bu da böyle bir... Bu erkek reyonu dediğim gibi ama ben bunu kız TikToker'larda gördüm yani. Kızlar giyiyor daha çok. Bu X small ama Hüseyin'e net olmayacak. Büyük gelecek. Çok zayıf çünkü. Bakın. Bana bile... Oha, bana bile büyük.
Bilerek aldım büyük.
Bilerek almadım büyük. Kadına bak ya. O X small anneanne. Başka en küçüğü bu.
Gördünüz mü suçlamayı? Ben o kadar düşünerek kardeşime sivit alıyorum, bilerek büyük aldım diyor bana. Ben öyle bir insan mıyım? Evet. Öyle bir insanım ama kardeşime karşı asla yani. Önü böyle kahverengi, çok güzel, aşırı güzel. Hüseyin inşallah beğenir. Arkası da böyle. Hüseyin beğenmezse kendi kaybeder, ben giyerim. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bunu da şöyle attık. Sonra bir tane tişört aldım. Bu arada Bershka alışverişim toplam, anneanne kulaklarını kapar çünkü çok kızıyor böyle şeylere. Bershka alışverişim toplam bin altı yüz lira. Arkadaşlar anneannem çok tutumlu bir insan olduğu için sürekli alışverişlerime kızıyor. Neyse bin altı yüz lira tuttu toplam. Sonra geldik Arda'nın tişörtüne. Arda'nın tişörtünün fiyatını da söylemeyeceğim. <gasps> Ay, etiketini kopardım. Şimdi şey gibi olacak. Almamışım gibi. Şey, fiyatını koparacaktım aslında.
Dikerim dikerim. Tamam, bırak öyle, sonra ayarlarsın.
Tamam. Şöyle şey yapacağım bak. Şu da var. Tamam. Şöyle kenara koy. Evet, bu Arda'nın tişörtü arkadaşlar. Ee, bunu şöyle bir sıkıntı var. Bu en büyük boy buydu. Ve Arda bir seksen beş falan. İnşallah kısa gelmez. Şuna bakın çünkü. Bana olur. Olur mu sence Arda? O annem olur diyor. Ay anneannem. E çünkü Arda zayıf bir çocuk olduğu için kilo sıkıntısı yok. Ama boyu belki çok oversize olmayabilir. Ama bence olur. Babama, babamın üstüne tutarak böyle ölçmeye çalışacağım birazdan boyunu. Bu da böyle önü böyle çok güzel. Bunu Dila'ya attım Arda'ya alayım mı diye, bayılır dedi. O yüzden bunu aldım yani Arda. Birkaç bir şey daha var ve sonra bitiyor Bershka artık. Böyle bir kot daha aldım. Bunu da yüz elli liraya aldım yine. Bu da indirimdeydi ve bu o kadar güzel ki bunu kabinde gösterdim zaten. Yırtık burası. Burası böyle yani. Milyonlarca şey aldım arkadaşlar. Bütün bahar gardırobumu yapmış oldum. Bunun da fiyatı yüz elli dediğim gibi. Bu da dört yüzden düşmüş. Yine çok uygun. Ay, çıkmıyor etiket, Allah kahretsin. Böyle. Böyle bir şey. Çok beğendim açıkçası. Bunu da attık hop. O demin gösterdiğim kotla aşırı uyan crop bir kot ceket aldım. Benim kot ceketlerimin hepsi bana küçük gelmeye başladı. Ve ben uzun kot ceket sevmiyorum. Böyle crop kısa olanlar çok hoşuma gidiyor. O yüzden bunu aldım. Şu an anneannem de görsün diye giydim üstüme böyle. Bol ve bol olması da çok güzel. Böyle bol crop. Bence çok tatlı. Aşırı hoşuma gitti. Bunu da attık. Bunlar tabii baharlık şeyler. Şu an ocağın ortasından <laughs> bunları aldım ama. Şimdi Bershka alışverişimiz bitti. Bershka poşetinde ee, kozmetik ürünlerim var. Hemen onları göstereyim. Annemin beş kere siyah göz kalemini kaybettiğim için ona bir göz kalemi almak zorunda kaldım maalesef siyah. Böyle. Gerçekten beş kere kalemini kaybettim bu arada. Sonra bir tane kuru şampuan aldım. Bu dünyanın en güzel şeyi. Gerçekten hayat... Ah, kafam yandı. Böyle bir şey. Bayağı hayat kurtarıcı. Kokusu da çok hoş. Böyle.
Böyle yapıyorsunuz. Bu bakın böyle bir şey. Sonra bir tane akrep burcuna uygun bir deodorant aldım. Çünkü akrep burcuyum. Çok güzel koktuğunu düşünüyordum. Bakayım. Evet, bayağı güzel kokuyor bu arada. Akrep burcuysanız hemen alın bunu. Böyle akrep burcu yazıyor bakın. Akrep yani ben. Sonra bir tane maskara aldım. Daha dün kirpik liftingi yaptırdım. İşte maskara göze çok zarar veriyor. Gideyim lifting yaptırayım falan diye. Sonra gittim bugün maskara aldım. İşte ben de böyle bir deliyim, zır deliyim. Anne neden öyle bakıyorsun?
Bakıyorum bir şey değil.
Neden üzgün üzgün bakıyorsun?
Hayır.
Sürmek mi? Sana ede- edebilirim. O kadar iç acıklı bakıyor ki bilseydim sana da alırdım.
Yok, bilmiyorum ki.
Maskara.
Ne yapayım maskarayı?
E, acıklı acıklı bakıyorsun böyle.
Hayır, sana baktım.
Bana da ver der gibi.
Hayır canım, hayır istemem.
Gerçekten alabilirsin.
Saçmalama hiç.
Benim daha üç tane daha var.
Ben kullanmıyor muyum hayatım?
Bilmiyorum, belki geceleri gizli gizli makyaj yapıyorsundur.
Makyaj yapıyorum. Hmm, değil mi uyurken?
Evet, olabilir.
Doğru.
Neyse, böyle bir maskara aldım. Beaulis. Beaulis çok güzel bir marka. Hem ucuz hem güzel, o yüzden dedim kaptım bunu. Sonra iki tane diş macunu var. Bunları es geçiyorum. Zaten önemli bir şey değil. Bu kadar. Bershka alışverişim bu kadardı. Sonra Zara'dan bir şey aldım. Zara da gayet güzeldi. Göstereyim. Zara'dan bir tane şey almışım. Bunun fiyatı biraz daha indirimsiz olduğu için iki yüz yetmiş lira. Ama bunu gerçekten çok beğendim. üç keredir alsam mı almasam mı düşünüyorum giyer miyim diye. Ama giyerim ve çok hoşuma gitti. O yüzden aldım bunu. Biliyorsunuz Zara gel yani biraz daha pahalı bir marka ama çok güzel. Zaten artık iki yüz yetmiş lira hiç pahalı gelmiyor. Çünkü zaten her şeye çok zam geldi. Ama o kadar güzel bir şey ki. Bayıldım, bayıldım. Bunu da attık. Sonra geldik Pink'e. Pink'ten, ay bu ne? Annem şoktan bir şeyler <laughs> almış. Bunları içine koymuş. Evet. Allah kahretsin. Pink'ten bir adet kola aldım. Annem şoktan <laughs> aldıklarını pink poşetine koymuş. Evet. Evet, tamam, bitti. Bir tane Pink'ten hırka aldım. Çünkü bu da indirimdeydi. Ee, indirimde olan her şeyi aldım, yağmadım. Bu normalde bunun orijinal fiyatı dokuz yüz yirmi dokuz lira. Ama ben dört yüz altmış dört T L'ye aldım. İşte tasarruf, işte cimrilik, işte ne?
Bir şey demiyorum eğer bakıyorum.
İşte tasarruf, anladın mı? Bu bir tasarruf. Evet, bu lacivert. Bunu da kabinde çekmiş olmam lazım. Hatırlamıyorum ama çok güzel bir hırka. Ben de Pink'in yıllar önce hiç unutmuyorum pembe bir tane hırkası vardı. Ve o X small oldu ve o artık biraz bol olmadığı için medium aldım ama hala oluyor. O X small olan ama bol olmasını istediğim için bu medium. Bu gerçekten mükemmel bir hırka. Çok pamuklu, çok böyle her mevsime uygun. O yüzden hazırda indirimdeyken aslında siyah istiyordum ama lacivert de olur diyerek aldım bunu da. Hop attık o tarafa. Sonra Pink'ten göstermek istemediğim bir şey aldım. Onu es geçiyorum.
Bunu atıyoruz. Sonra annemin aldıkları var. An- ya annemin değil aslında. Annemle ikimize parfüm aldık. Bunu hediye kutusu yaptırdım. Birine hediye değil ama yine de yaptırdım. Çünkü hediye kutuları çok güzel. Bir tane çok ucuzdu. altmış liraya düşmüştü yüz yirmi liradan. Yine indirimde <laughs> olduğu için aldım sadece. Warm and Cozy. Bu aslında body lotion ama ben bunu okula el kremi diye götürüyorum. El kremi diye sıkacağım. Ya zaten vücut kremi ama yani bir şey fark etmiyor zaten. Vücuttu, elde ne fark eder. Böyle bir şey. Bunun kokusu o kadar güzelmiş ki bunun bir daha gittiğimde parfümünü alabilirim Warm and Cozy'nin. Çok güzel. Böyle çok çiçeksi, sade bir kokusu var. Sonra annem kendine böyle Victoria's Secret'tan Bare Vanilla Noir almış. Kabı gerçekten çok çirkin. Tasarımını beğenmedim ama kokusu onda dokuz gibi bir şey. Bayağı güzel kokuyor. Vanilya kokuyor. Biraz ağır kokuyormuş lan. Tamam tamam. Güzel kokuyor. Yani şimdi Allah var. Bu da güzel. Evet, pink alışverişim. Aa, bütün alışverişim bitti. Evet. Bu kadardı arkadaşlar. Bu alışverişin de sonuna geldik. Zaten on yedi dakikadır alışverişi gösteriyorum. Bayağı uzun sürmüş. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bugün sizlerle dev bir gardırop alışveriş yaptık ve bunu çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum ve öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.
And I've been dreaming all.